Hello herkese merhabalar, ne yapıyorsunuz? Bugün size 0 ve 2 sayılarından kolay tavşan çizimi yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi boyalarımızı göstereceğim. Yeşil, pembe ve turuncu lazım. Sonra bir tane kurşun kalem. Önce kurşun kalemle çizeceğiz sonra. Bir de siyah keçeli lazım. Siyah keçeliyle de üstünden geçeceğim. Önce kurşunla yapacağım silmesi daha kolay olsun diye. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle burada bir yuvarlak çizeceksiniz. Yani 0. Ay. Biraz büyük çizeceğim ben. Çizemedim. Neyse. Bir de boşluk bırakarak böyle bir iki çizeceksiniz. Şu gitmiş. Sonra buradan başlayıp şöyle geçeceksiniz. Siz daha güzel çizebilirsiniz tabii. Ben şimdi bunları uzun zamandır çizemediğim için. Şimdi burada da kuyruğunu ekliyoruz. Şurada. Sonra burada tontiş kulaklarını, minnoş kulaklarını ekliyoruz. Sonra burada kulak ekliyoruz. Tam çizemiyorum ya. Sonra burada neydi? Havucunu ekliyoruz. Şöyle bir havuç. Burada da yapraklarını ekliyoruz. Sonra şurada da gözlerini.
Burada da dişlerini ekledik. Sonra burada bunun şöyle şeylerini ekliyoruz. Çizgilerini havucun. Burada böyle. Sonra isteyenler kalp, yıldız gibi şeyler böyle ekleyebilirler. Ben kalp ekleyeceğim şöyle. Tamam. Tamamdır. Şimdi kulakların içini pembeyle boyayacağız. Böyle ben hafif boyayacağım. Şöyle düzelteyim. Bir de burnun içini boyayacağız. Ve son olarak kuyruğu. Tamamdır. Şimdi yeşille de havucu buralarını boyayacağım. Şimdi sıra geldi turuncuya. Turuncuyla da havucu boyayacağım. Turuncuyu pek kullanmayacağım. Şöyle. İşte böyle siz biraz böyle boyayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere böyle oluyor. Buraları da istediğiniz renklerde şeyler falan çizebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.